Hello, everybody. Um, I'm the project director,
Avrupa Birliği tarafından finanse edilen ve bugüne kadar e, bölgedeki finanse en büyük, en büyük bütçeli e, Avrupa Birliği projesidir.
and uh, it is almost three years that we're working in the field,
Yaklaşık olarak üç yıldır sahada çalışıyoruz.
and we're in a happy position in the coming months.
Olacak.
These three years were, of course, difficult years. Remember the COVID pandemic, the economic crisis,
Bu son üç yıl e, özünde bizim için çok zor üç yıl oldu. E, takdir edersiniz ki Covid'le e, devam eden bir süreç yaşadık.
war in Ukraine, and the very serious earthquake.
En son olarak da e, Türkiye'de yaşanan depremler e, bir şekilde dolaylı da olsa faaliyetlerimizi etkilemiş oldu.
For all our team, international and national, we again express our support to these victims. Supply system of the city, financial and accounting support for including the water balances and account, and site visits in order to get acquainted with similar uh, plans.
Avantajları ve dezavantajlarını içerecek şekilde yerinde inceleme çalışmaları da yapılmış oldu.
All these three years uh, that we are working here with our staff, we get not only a relationship between the beneficiary and the consultant,
Aynı zamanda e, projemizin faydalanıcısı olan belediyemizde de çok iyi bir entegrasyon sağlamaktı projeye başlarken ana amacımız. Ve nihayetinde o entegrasyonu da sağlamak.
Yüksekova, for their support and friendliness they provide us and help us to do this project effective and successful.
E, bu vesileyle e, belediyemize, e, biraz önce konuşmaların başında bahsedildiği üzere proje bir Avrupa Birliği projesi. Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından eş finansmanı sağlayan, sağlanan bir proje. Geçelim. Projemizin e, sözleşme makamı Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı. Aynı zamanda Çevre ve İklim e, Eylemi Sektörel Operasyonel Programı başlığı altında yürütülen bir proje. Su direktiflerine uyum sağlanmasının mümkün kılınması suretiyle Türkiye'nin A B'ye girişinin hızlandırılması amacı taşımaktadır. Projemiz e, nihayete erdiğinde, yani uygulaması bittiğinde e, bir takım çıktılara ulaşılması hedeflenmiştir.
Ya da e, geri devir anlamında kullanabileceğimiz bir hale getireceğiz. Bunlar tasarım değer.
Bir öncekine başlayalım. Biyolojik tasarlanmıştır. İkinci aşamada da aktif çamur havuzlarında oksijen temini için blower'lar ve difüzörler kullanılmaktadır. Sudaki çözülmüş oksijen sensörleriyle, yani burada sadece şey değil, çeşitli sensörlerle.
Dimitris Konomidis, I'm chemical engineer and project manager for the wastewater uh, treatment plant of Yüksekova project.
Adım Dimitris Ekonomidis, kimya mühendisiyim. Yüksekova'da uygulanmakta olan Yüksekova Atık Su Arıtma Tesisi Projesi direktörüyüm. Give us some information about the project.
Yes, the project first uh, and the most important component is the construction of the wastewater treatment plant, city of Yüksekova, and uh, the operation for one year uh, in order to be in position the Yüksekova city to have a clear and uh, protective environment after the uh, working on the, the operation of the project.
E, projenin en baştaki amacı Yüksekova'da atık su arıtma ile ilgili olarak bir tesisin inşa edilmesi ve inşa edilen tesisin bir yıl boyunca yine proje uhdesinde yürütülmesi, bunu da yaparken çevreye duyarlı bir sistemin hayata geçirmesini amaçlamaktadır.
And the second part was to uh, provide technical uh, capacity actions and uh, building of the municipality of Yüksekova in order to operate in a modern, efficient way uh, this uh, wastewater treatment and wastewater uh, network.
Birinci, biraz önce bahsettiğim gibi projenin birinci amacı Yüksekova'da bir atık su arıtma tesisinin inşaatı. İkinci amacı ise projenin sağlıklı ve efektif bir şekilde yürütülmesi için Yüksekova Belediyesi'ne teknik destek hizmetinin sağlanması. Yani proje kapsamında Yüksekova Belediyesi'nin ve projeyle ilgili biriminin kapasitesinin artırılması hedeflenmektedir. Ben e, şahsen e, projenin yürütülmesinde e, rol alan beş konsorsiyumun e, proje müdürü olarak aynı zamanda görev yapıyorum. Proje konsorsiyum liderimiz e, Atina merkezli e, Planet firmasıdır. O firma adına faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Ben e, Yunanistan'dan geliyorum. Ya şundan da eminiz ki biz şu an proje uygulamasında rol alıyoruz ama zamanı geldiğinde projeyi Yüksekova Belediyesi'ne teslim edeceğiz. Teslim ettiğimizde gözümüz arkada kalmayacak çünkü gerçekten Yüksekova Belediyesi'nin bu projeyi layıkıyla yürüteceğine olan inancımız tamdır.